Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bugün sizlere hem ilişki açılımı hem de ex partner açılımı yapacağım. Ve bu öncelikle ilişki açılımı ex partnerden önce atmış olduğum Uranüs ve Balık burcundaki gerilemeyi muhakkak ve muhakkak izleyin. Olur mu arkadaşlar? Burayı izleyip buraya muhakkak dönüş yapın ki çünkü 30 Mart'a kadar devam edecek olan bu gerileme, Merkür gerilemesi hayatımızda ciddi bir sıkıntılar da olabilir. Kimisinde de bunlar yaşanmıyor. Bu sizin sadece haritanızla alakalı bir durum. Eğer ki haritanızda Merkür'ünüz rahat bir yerdeyse, Balık hangi evinizdeyse bununla ilgili durumlar yaşanacak. Ama Merkür'deki sadece sıkıntı iletişimsel sıkıntılar, telefon bozulmaları, bilgisayarla ilgili kayıtlarınızın, belki bilgisayarınızın çökmesi, yeni araba alım satımla ilgili ilgilenmemeniz gerekiyor. Bunları anlattım orada. Orayı da dinleyip buraya öyle geçin. Evet, şimdi sevgili yaydaşlarıma bir bakalım. Sevgili yaydaşlarımın ilişki açılımında neler bekliyor onları bir görelim. Evet sevgili yaydaşlar, şu anda ilişkinizde bazı net ailesel sıkıntılar yaşıyor ya da bu ilişkinizdeki belki etrafınızdaki çevrenizdeki insanlara karşı bir adım atamadığınızı, belki de bu ilişkinizi devam ettirme konusunda bazen sıkıntı yaşadığınızı söyleyebilirim. Evet, biraz öfkenizi kontrol edin. Biraz ani çıkışlara neden olabiliyor. Siz de bu ani bir ilişkide söz sahibi olmak istiyor ve bunda baskı da yapabiliyorsunuz kendinize. Ve bir şeylere artık bitmesini, bitme enerjisine girmişsiniz. Yani bitsin artık, güzel şeyler, güzel iş başlangıçlar yapayım dediğiniz ilişkinizde evet biraz yıkım var. Bu ilişkiniz biraz sarsacak. Yani şunu söyleyeyim. Bu Merkür gerilemesinde bazı noktalarda gidişli gelişli yollar yaşanabilir. Bir şeyler bitecek ama tekrar yeniden başlanacaksa, başlansa bile ilişkinizde bir takım sıkıntılar yaşanacak. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum ama diyor ki sonrasında ben kötü de bırakmayı sevmiyorum. Muhakkak burada tekrar ilişkinizde, belki de birlikteliğinizde güzel haberlerde, yolda ilişkinizdeki sadece size diyor ki sesinizi yükseltmeden biraz daha anlayışlı olabileceğiniz bir sürece geçin. Böyle şeylerde düşünün, şu anda Merkür gerilemede ve ben bunu sesimi yükselttiğimde üzülen gene ben olacağım diyerek düşünürseniz sizin için daha iyi olur. Evet, küçük aile kurulumu. Evet, ailenizle alakalı bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Yani küçük, sadece aile içinde, dışarıda değil. Dışarıdaki aileden, akrabalar değil. Evet, şimdi bakıyoruz. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet aydınlanmaya giden yol diyor. Evet, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Bir takım sıkıntı olabilir ama bunlar da aşılacak. Atıyorum icralık bir durumunuz olabilir. Evle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Araba alım satımla ilgili bir sıkıntı olabilir. Bir şeyle yüzleşip karşılaşabilirsiniz. Birlikteliğindeki olanlar ya da ilişkinizde biraz sesiniz yükselebilir. Ses yükseldiği için biraz net kopuşlara neden olur ama tekrar toparlanma gözüküyor. Evet, şimdi kişiye özel danışmanlık için bana herhangi bir şekilde WhatsApp'tan ulaşabilir ya da mail de bırakıyorum oraya. Mail adresimden de ulaşabilirsiniz.
Onun dışında eğer ki doğum haritası için bilgi almak isterseniz doğum haritası için bilgi alın. Abone değilseniz de abone olun. Sıralamayı unutuyorum arkadaşlar. O yüzden KKK zaten Merkür gerilemesini göstermeye başladı. Konuşmalar daha hızlı konuşma, daha akıcı konuşmaya çalışıyorum. Çünkü beklediğim anda beni durduruyor. Durdurmamak için de en güzel hızlı bir şekilde konuşup bu arayı böyle kapatmaya çalışıyorum. Şimdi geldik yayların ex partnerine. Yaylar ex partneri durumlar ne olacakmış? Evet, terk ediş ve uzaklaşılma. Hatta sen ondan aynı şehirde bile değilsin. Onu söyleyeyim. Evet, bir şekilde hayatında bir düzen, yenilikler istediğin bir süreçtesin. Belki yeni bir insana hazır değilim dediğin bir noktadasın ama mahkeme olmuş. Herhalde uzaklaşmalar yaşanmış burada. Bir kurtuluş yaşanacak ama hayatınızda. Bu kurtuluşunuzun sebebi mutluluk diyor. Yeni bir ilişki. Yani eski ilişki artık bitmiş. Yeni bir ilişkiye doğru adım atacaksınız. Ex partnerden bir dönüşünüzün bakalım burada ne diyor? Dönüşü verir mi? Sorgulama dönemindesiniz. Hala canınızın yandığı ve sorgulama dönemindesiniz. Bu ilişki döner mi? Dönse de sizi üzer. Onu söylemeden edemeyeceğim. Dönse de üzecek gene sizi. Evet, büyük hızla gelişen olaylar. Seçenekleri dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler gelecekmiş sana sevgili yay. Peki. Kişiye özel danışmanlık için WhatsApp'tan ulaşabilir. Burada da benimle ilgili eğer ki görüşme istiyorsanız doğum haritası ilgili buradan da WhatsApp'tan yazabilir. Hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.